Herkese merhabalar arkadaşlar, selamlar. Videoya beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Lütfen like'ları esirgemeyelim. Evet, Blue buff'ımızı bir alalım. Solo girdim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle karşı tarafı göstereyim. Aldous, Lilia, Granger Orman, Lesley ve Atlas var. Pikleri son derece güzel. Hadi bakalım Blue buff. Daha sonra karşı ormanlara oynayalım. Bakalım neler çıkartabileceğiz. Sanırım yabancı adam da atmış. Aurora Japon musun lan? Bayrağın Japon mu? Neresi orası? Çin mi? Japon mu? <laughs> Çok bayraklardan anlamıyorum. Açık söyleyeyim. Ben plakalardan da çok anlamam.
自由にライトル とやる日 が
Mesela bir plaka görüyorum. Şu plaka nerenin diye Google'a bakıyorum. Neyse geldim dur. Tamam. Tamam dur. Şu ormanı çalalım ve kill de çıkartabiliriz aslında. Çok güzel ilk kan aldık bu. Tamam. Tamam. Zorlamaya gerek yok. Çok güzel başladık. Devamını garantici oynayalım lütfen. Şimdi Blue Buff hesaplaması yapıp Blue Buff'ını çalmaya çalışacağım.
テストが始まるよ。
Bekleyin bakalım. Şimdi Granger'ın yeni güncel halinin hasarını çok bilmiyorum ama şöyle vakti gibi. Geldim kardeşim. Hop çaldım. Çok güzel. Kestim lan çıkarken. <laughs> Vallahi onun canına bakmadıydım bak. Gerçekten abi çok iyi oldu. Granger'ın işi bitti.
きっと面白いものが
Hayırlı mübarek olsun. Gerçi bir kere kestik değil mi? O ilk kan Atlas'tı. Tamam, toparlanabilir halde halen. Takım ayak uyduracak gibi bana. Vallahi bunca kötü takımdan sonra 3-0 öndeyiz. Bunu şöyle yaptım. Tamam. 3-0 önde olmamız o kadar beni mutlu etti ki. Biliyorsunuz son 4 videodur sanırım. O kadar kötü tilt videolar var ki. İzleyebilirsiniz gidip tilt videoları sevenler için. Atlas girsem yani ne yapabilirim bilmiyorum ya. Tamam. Zorlanmayacağım. Dediğim gibi garantici oynamak istiyorum. Dün video atmadım zaten. Bir gün oyuna girmeyince hemen elim birazcık böyle soğur gibi oluyor. O yüzden de ilk çekim garantici oluyor birazcık. Neyse, redimizi geç aldık ama alalım. Evet, 7 denizi tamamlayacağım ilk item olarak. Bunlar neyi konuşuyorlar ben gerçekten anlamadım.
ライラ、一緒にトレーニングしよう。
Gel bakalım. Güzel, Lesley de düştü. Güzel haber. ADC'miz ADC'lerini kesti yani. Bu benim için bir ışık vaat ediyor. Gerçekten takımın güzel gelmesini o kadar artık özledim ki. Ciddi manada çok özledim. Turtle var.
飛ぶのは気持ちがいい。
Karşının blue buff'ı da çıkıyor. Ama önceliğimiz Turtle olsa nasıl olur? Bu arada yoruma sabitlediğim link şu anda piyasadaki en ucuz link elmas olarak hocam. Alabilirsiniz, bilginiz olsun. Bütün oyundaki elmaslar yarı fiyatına tam olarak. Yani indirim kodunu girmeseniz bile %50 indirimli. Girerseniz %55 indirimli. Güvence benim. Haberiniz olsun. Şunu keselim. Tamam, güzel. Şimdi blue buff var. Gel. Almamız gerekiyor.
Sanırım burayı zorlamayacaklar. Granger yani var da. Pek yanaşacağı benzemiyor. Pençem yok hocam. Almam lazım. Canını gördü hop. La oğlum <laughs> tamam. Gatot ama sen adamsın lan kardeşim. Vallahi adam ölümüne zorladı. Bir şey olmaz. Kardeşim kralsın. Bu krallığının hakkını vereceğiz onlara. Şöyle bir baksam yok. Tamam. Kardeşim daha sonra yaparız. Sıkıntı yok. Daha sonra hallederiz. Üste mi gidelim? Şimdi Gatot'un o kadar koruyup da bana Blue'yu benim alamamam gerçekten üzdü beni. Gel buraya. Tamam kesti. Cidden üzdü çünkü Gatot'un emeği boşa gitmiş gibi hissettim.
ライトルトの外は
Hadi bakalım. Alabildiğimiz gold'u alalım. Şimdi gold bitmiştir burada minyon. Evet, ne yapsak? Leslie'ye pusu mu? Vallahi helal olsun lan.
人 類 最後の希 望と諦めるわけにはいかないのだ。
Helal olsun lan. Adam kafama çok uydu hocam. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Oğlum biz şaka maka 8-0 öndeyiz lan. Ha? Harbiden 8-0 öndeyiz. Muazzam. Blue buff'ı alalım.
ライトルトを守るのは私たちの責務よ。
Buff'larımızdan geri kalmayalım ama yani şimdi red buff da uzağım da birazcık oraya da. Vallahi ben çok üşeniyorum red buff turtle almaya. Biliyorsunuz. Maçlardan zaten pençem falan fırt attım ama yani red'e gideceğim zaten. Karşının red'i de çıkıyordu gördüm. Fakat uğraşasım gelmedi pek.
空の
Takımı bayağı beğendim.
もう一人の
Geçenki maçlara göre bana ortalama bir takım bile olsa bu takıma ortalama demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Bana bildiğiniz global gibi gelir yani bu saatten sonra. Bu takım iyi hocam. Ne haber? Tamam. Senin yüzünden karşının blue buff'ından vazgeçtik. Enerjisizim şu an. Yine de gitmek istiyorum oralara ama bilmiyorum. Ha, Granger üst tarafta zaten. Tamam, o halde rahat alırız. Küçüğünü bence var ya.
1位を取るために頑張って い るわけで
Bırakmayalım. Çünkü bir dahaki buff'ı tekrar alabileceğimi düşünüyorum. Granger'ımız yok. Granger'ımız ne lan? Granger düştü. Bizimki Clint. Abi adamlar kill vermiyor. Cidden. 11'e 0 oldu. Maşallahınız var. Turtle var. Alabiliriz bununla uğraşmadan. Çünkü onun ultisi var. Biliyorsunuz. Hepimizde gold var. Ölürsek gold veririz rakibe. Ve güzel bir gold veririz. Ama artık ölüm mühim değil yani. Zaten 12'ye 0, 12'ye 1 olur. Olsa olsa. Clint kuleyi açtı. Turtle'ımız temizdi. O halde bekleyelim şunu bakalım. Dur. Görüş vereceğiz mi? Ver, lan vereceğim zannettim. Neyse abo çık. Atlas geliyor. Atlas'ın bir stun'ına yok olmak istemiyorum. Ölürüm çünkü ben eminim. Hiç kill vermemişiz. O kill'i de biz vermeyelim.
私たちは信念を背負っている。
Şimdi bunu bir alalım bakalım. O yoruma sabitlediğim linke bence bir göz atın arkadaşlar. Ya elmas illaki lazım olacak. Linke bir göz atın derim. Elmas fiyatlarına sadece bir bakın derim.
Dur. Şöyle güzel. Tamam. Tertemizdi. Şimdi Akdeniz'e almadan önce size destek mi çıksam? Saldılar zaten sizi. Tamam, ultisini ben aldım.
NPC。
Çok iyisiniz ya. Şunu da ben... Oy tuttu. Hayır, ben ölmek istemiyorum. Çık. Tamam. Ultisi daha duruyormuş. Çok güzel, çok. Çık. Ulan bana da güzel takım nasip oldu be. Vallahi billahi nasip oldu. İnanın çok şaştım. Dur. İlk ölen laledir. <laughs> Hadi lan ben de daha İlk ölen lale. Tamam mı? Ne diyeyim yani hocam? Şimdi terbiyesiz olup da toptur bilmem nedir demek istemiyorum.
私たち は全人類の信念を背負っている。
Bizim kibar şeyimiz bu olsun. İlk ölen laledir. Başlık. Sakin ol Atlas. Blue'yu aldım. Tamam. Uçmayacağım.
この全てがただ の悪夢だ というの。
Dur. Dikkatli oynayalım. Şimdi daha dikkatli oynayacağım. Lale olmak istemiyorum. Ben bitki bu saatten sonra bitki olarak yaşamak istemem. Aurora pasifine bakalım var.
飛ぶ のは気持ちがいいね。
Bu yaşıma kadar bitki olmadım. Bu saatten sonra da lale bitkisi lütfen. Lale bitki miydi lan? Leyla mıydı o? Blue buff alalım ya. Ya da blue dursun. Ben şu üste bakayım. Ya kimse yoktur zaten de. Şuradan itelim temiz temiz.
外の世界にはき っと面白いものがいっ
Bu dakikadan sonra kim gelecek buralara? Avuç darbesi de çıktık. Çok güzel. İtemlerim şu an gayet iyi hocam. Turtle da var aslında. Blue üstümde varken hazır dalsam. 8. dakikada Lord yapmayalım bunu. Alalım. Daha sonrasını hallederiz bence diye düşünüyorum. Hadi bakalım ilk ölen kim lale olacak? Oğlum valla niyeyse ben olacakmışım gibi geldiği için geriden oynamak istiyorum ya. Niye öyle bir laf attım ki bilmiyorum. Bir anda aklıma öyle bir şey atmak geldi benim.
いつか自由にライトルトを出られる日が来る。
Görüyorum Gatot'u, Granger'ı. Ama buna öncelik vermek istedim. Tamam, Lesley de burada. Dur dur dur. Kimi kessek bunu kessek. Bu ölecek zaten de. Tamam. Şimdi Granger. Çok iyi. Helal lan Gatot. Çok iyisin.
ライ トルトの外は危険だけど、私が みんなを守るわ。
Buradan minyonları alalım. Pek bunu tanılamayacağım. Oo, Lila da var. Kesemezler ya. Çok kastım. Çok kastım. Çok çok. Ayakkabıyı çıkalım. Şimdi kendi blue buff'ımızı bir alalım. Üzerimizde buff dursun. Daha sağlıklı olur. Filmin amblemi diyorsunuz hocam ama amblemi benim şeyden göstermem lazım. Burada sadece pek gözükmez. Build'den gösteririm ya. Oyuna girmeden onu bir gün çekimde göstereyim hazırlıktan. Komple çünkü detaylı göstermem lazım da. Ben size şöyle diyeyim, o yani onu çok da böyle detaylı ayarlamadım. Benimki savaşçı amblemi fakat alt özellikler suyu özellikleri, suikast özellikleri.
学校の中はこっそり飛ぶだ けでは。
Temel amblem ama savaşçı amblemi. Çünkü ben tekli çıkı sevmiyorum arkadaşlar. Tekli çıkıp bana göre değil. Ben aralarda gezmeyi seviyorum biliyorsunuz. Böyle içlerinde 3-4 tur atmayı seviyorum.
準備 はできた？テスト が始まるよ。
Biraz daha uzun kalmayı istiyorum. Neyse bunlara ne çıksam diye düşünüyorum da. Alacakaranlık gider gibi ya. Aldous zaten en iyi kasılan karşıda.
空のあっち側にもう一 人 の私がい るのかな。
Hem de birazcık fiziksel savunması var. Benim için iş görecektir.
Dayı Smith'i bari düzgün at.
一緒にトレ ーニングしよう。
Dayı dayı dayı. Dayı. Kime kızıyor la bunlar? Kendi ormancılarına herhalde. Ben girmem. Ya riske atmak istemiyorum da kulemiz de var. Dur girelim. <laughs> Oğlum kule gitti. Kesemezler değil mi lan? Allah, bitki olmak istemiyorum. Bitki olamam ben, bitki. Şu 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 güzel. Tam bitki olmadık. Çık. Huh. Vallahi heyecan yaptım lan. Lale lafını kattığım için, yoksa bodoslama bamıyım girerim. Evet, mid kulemiz. Ne yapıyorsunuz la midde? Hı.
ライトルトを守るのが 私 たちの責務よ。
Aurora bayağı iyi ulti. Takım iyi arkadaşlar. 22'ye 0'ız bu arada. Yani takım gerçekten iyi. Lord. Alalım mı erken Lord'u? Ne dersiniz? Ama bir maç daha yakalayamam ki ben Fenomeni. Valla banlanacak başka hero izlemiyorsunuz, sevmiyorsunuz bir şey. Ben yakalayamam. Kardeşlerim. Lord'u alalım da bu Lord'un arkasından eğer ki ana kulelerine girersek pek hücum etmeyi düşünmüyorum. Açık söyleyeyim. Video biraz lütfen uzasın. Dün atamadım zaten.
世界に向かって出発よ。
Dün atamadım zaten. Tamam, lale olmam ya. Muhtemelen lale olmam burada. Çık. İnanın bak şu Leslie'nin ultisini ölecek olsam bütün itemlerimi satarım, gold'um yoksa bile. Bir anda ölümsüzlük alırım yani.
ト レーニングは面白いわよ。
Yetmezse bile üçünü de satarım. Baştan iteme başlarım. Hiç sıkıntı yok. Aldous ölmemiş halen. Harbiden de 0-0-0 adam. Asisti olamaz zaten. Sıfırlar çünkü. Aslında karşı takım fidlemiyor.
者になってみせる。
Fakat takımca ayak uydurup güzel bir oyun çıkartabildiğimizi düşünüyorum. Aldous'a gelecek olursak şöyle bir dalalım o zaman. Tamam, o da gitti.
1位 を取るため に頑 張っているわけで
Kimde kaldığı mühim değil. Base base atacağım. Bu adam ölmemiş hiç çünkü. Yani ilk ölüm olduğu için bunu kutlamamız lazım. Teşekkürler Aldous. Evet, şimdi Lord'u tutuyorlar üst taraftan. Yani mantıklı olan. Sadece minyonları büyütseydik yeterdi biz ama onu da başaramadık. Tamam, o halde sıkıntı değil.
学 校の中は飛行禁止。
Bu arada mesela bu maç bu şekilde ya, bir anda oyun uzayınca ölüp kaybedebiliriz. Dalıyorum artık. Vakti geldi çünkü. Şuradan şuna oynayalım. Yok, tamam, olmadı. Olmayabilir. Minyon büyütmek istiyorum ben ya. Maç çok uzarsa mesela bir anda düşersek kaybedebiliriz bu arada. İyi, lale olmadı, tamam. <laughs> Lale ne lan?
全人 類 の信念を背負っている。
Dur, lale olma, lale olma, çık. Tamam. Kimse lale olmasın lütfen. Çünkü takım iyi, kimsenin lale olmasını istemiyorum. Üzülürüm. Tamam, ölü yok. Güzel.
自由な世界に向かって出発よ。
Şimdi Aldous var. Bekliyorum ben. Şunu alacağım. Yani oğlum dalsak da olurmuş. Geri alırmışız ama bilmiyorum ya. Keserler diye düşündüm. Kesmediler onu. Gatot düştü. Gatot kusura bakma kardeşim. Gatot lale oldum be kardeşim. Kötü bir şey değil. Üzülme. <laughs> Üzülme.
Üzülme, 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 üzülme. Olur, olur. Olur. Senin için satarım. Ben ikinci ölen değil ama tek sen ölmüş olma diye satarım bile yani. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok kardeşim. Vallahi üzüldüm. Abi
ライプルトを守 るの私 たちの責務。
Gatot olmasaydı yine o kadar üzülmezdim ama Gatot olduğu için üzüldüm. O yüzden bodoslama oynayabilirim artık diye düşünüyorum.
ト レーニングは面 白
Neyse tamam. Yapacak bir şey yok. Oğlum ne yapıyorsun lan? Allah Allah. Bir dur lan. Manyak, yazıları okuyorum. Çılgın. Çatlak yahu. Ulan Gatot vallahi billahi var ya.
人類最後の希望として諦めるわ けにはいか
Oğlum 2 kill almışlar. Ama ikinci önemli değil ki. Hı? Zırt delmedi tamam. İkinci kim? Paulus. Onu ben Paulus'un düştüğü zaman fark etmedim niyeyse. Tamam o halde. Dur bakalım. Şu minyonu bir büyütsem diyecektim. Geldi. Geldi. Lanet üstümüze geldi. Çöker. Tamam Lilia düştü. Fanny korkudan direkt alacakaranlık almış. Vallahi billahi kardeşim o kadar korktum ki.
醜い破壊神。
Yani gerçekten ne yapacağımı şaşırmış durumdayım. Alacakaranlığı almasam şu hayatta yaşayabileceğimi düşünmüyorum. Artık sana laf yok be kardeşim. Bir kere çaldın zaten benden buradan. Gelin şunu keselim ya.
最強のイレクターになってみせるわ。
Döneceğim. Boom. Aynen kardeşim. Aynen kardeşim benim be. Aldos. <laughs> Gelin oradan alalım. Dakika 14'e geliyor. Yani yeterli sayıda sayılır video için. Ama bir video için evet kısa biraz da.
空のあっち側に、もう一 人 の私が いるのかな。
Boş ver, bu çocuk boş yapıyor, salla. Biz korkudan alacakaranlık hepimiz lütfen çıkalım. İkişer üçer tane. Bir tane yetmez. Ya çocuk. Dur hele bir dur. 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 Şimdi Lord. Ama canım hiç kalmadı. Neyse dur ben base atayım.
自由 にライプルトを出られる日が来る。
Clint kill'in var ama bana kill nasip olacak artık derken pek anlamadım ama herhalde bayağıdır almıyor o yüzden dedi.
私がみんなを守る。
Lord almamız lazım sanki be. Hı? Bu kadar garantilenmiş oyun hiç riske atılacak bir durumda değiliz bence.
準備はできた。
Yani ne yapsak?
テストが始まるよ。
Lord'u alalım bence arkadaşlar. Lord'u alalım. Biraz Clint'in gelmesi lazım. Clint gelmeden o Lord zor. Yani uzun keseriz. Keseriz de uzun sürer.
気持ちがいいね。
Siz Lord'a dalın arkadaşlar. Benim pençem mençem her şeyim mevcut. Hazırız. Şurayı iteyim. Onlar da bu kuleyi tutmak zorunda hissetsinler kendini. Biz de buradan temizce Lord'u alalım. Haydi bakalım. Atlas var. Biraz dikkat gerekiyor buraya. Hatasız atmam lazım.
1位を取るた めに頑張ってい るわけじゃないわ。
Hatasız pençe atayım mı? Boom. Tamam.
Güzel. Çok yakın attım 0'a 0. Arada olur öyle şeyler. Şuradan bir kill. Güzel. Şimdi çıkış. Şimdi blue buff. Teşekkürler. O alamamışım. Ben satıyorum abi, ben size diyeyim. Zaten ben Gato'da söz verdim. O buff'ı bana salmadığınız için bay bay. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Oy. <laughs> Ben zaten Gato'da söz vermiştim. Buff'ı alamayınca moralim bozuldu. Bitmesin ya. Şöyle 20'leyebiliriz videoyu. MVP'lik zaten asisten kaybedecektim muhtemelen. Bakalım neler yapacaklar. Lord üst tarafta. Daha var onun. Bayağı büyük minyon üretiriz. Aldous alt taraftan itiyor. 1-11 Leslie. Dur bakalım. Burada ölü vermeleri zor gibi gözüküyor bana. Aslında bizim ani hasarımız pek yok Clint harici. Yavaş hasarız biz genelde, bir de ben harici. Dur bakalım. Ne vurdun? Clint güzel hasar. Tamam, biz artık doğuyoruz.
外の世界 に はきっと面 白いものがいっぱい。
Biz bir blue buff alalım. Tamam mı? Yavaştan bir desteğe gidelim. Bu Lord'un arkasından bir şeyler yapalım. 3. 3 ölü aldılar. Birisi benim.
このすべてがただの
Tamam. Atlas düştüyse güzel. İçeriye tekrardan satmadan uçuş. Aa onu oğlum nasıl lan? Lan ikili ha Clint'te kaldı. Allah Allah. Bende niye kalmadı dedim ben de. Kime kesti onu? Dur bakalım yahu. Canım yok ama. Geliyorum. Vurayım artık kuleye he? Bitirelim. Bu maçın da şeyi bu kadarmış. Arkadaşlar. Bence ikinciliği hak ettik yahu. İkinci olmuşuz. MVP olarak da Clint. Güzel maçtı. Herkesin eline sağlık. Bu Aurora yabancı ama şey yani. Çocuk ayak uydurdu. 53K hasar, 84'ü de iyi vurmuş Clint. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Buradan direkt elmas sitesine bakmayı unutmayın. Yorumdaki bay bay.